Ferhat amca.
<laughs> Nasılsın Şirin?
İyiyim.
Burada tek başına ne yapıyorsun bakalım?
Hiç.
Hiç yerine seninle çıkıp gezmeye gidelim mi?
Yaşasın.
<laughs>
Peki nereye gideceğiz?
Sen nereye istersen oraya. Hı hı.
Gerçekten mi? Luna Park'a gidelim o zaman.
Tamam. Önce annenden izin alalım, olur mu?
Olmaz, hemen gidelim.
Ama annen seni merak eder.
Etmez. Hemen gidelim. Ne olur ne olur.
Hı hı. Peki gel. Ama giderken ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Yolda sana kask alacağız.
Yaşasın.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi öyleyse gel. Hoppa.
Yahu bina mı kuruyorsun avukat? Bir ortaklık sözleşmesi hazırlayacaksın eninde sonunda.
Yabancı ortaklık sözleşmesinde normal prosedür böyle. Gecikme olmaz, meraklanmayın.
Ey bakalım. Sen gene de elini çabuk tut. Alo.
Nizar Bey?
Buyurun.
Nizar Azizoğlu. Ya ne adammışsın, şaştım kaldım. Kendi öz kızına kurşun sıkacak kadar kansız olduğunu bilmiyordum ya. Alo? Nizar Bey, dilini mi yuttun?
Şahvarın Resul. Kızımın adını ağzına bile alma. Ne konuştuğunu kulağın duysun.
İyilikten de anlamıyorsun ya yok. Yahu biz akrabayız ya. Sana yardım etmeye çalışıyorum. Neyse dinle. Yusuf seni vurmak için cezaevinden kaçmayı düşünüyormuş, haberin ola. Baltayı taşa vurdun. Bakalım bu kez nasıl kurtulacağın Nizar Efendi.